Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Kıymetli abilerim, Ramazan'dan sonra Allah Azze ve Celle bizleri Şevval ayına eriştirdi. Allah Azze ve Celle vermiş olduğu nimetlerinden dolayı hamdolsun. İstedim ki Şevval ayına erişmekle beraber sizlere çok kısa bir hatırlatmada bulunayım. Umulur ki Rabbim hem bunun vesilesiyle beni hayırlara iletir, hem de siz kardeşlerimi bir daha hatırlatılmış olduğundan dolayı hayırlara iletir. Normalde Şevval ayında birçok hayır vardır, birçok hayırlı ameller vardır ve bu hayırlı amellerden böyle en başlıcalarından bir tanesi Şevval ayında altı gün oruç tutmaktır. Kardeşlerime özellikle Şevval ayındaki bu altı günlük orucu tutmalarını nasihat ederim. Çünkü bunda büyük bir hayır, bunda büyük bir bereket, büyük bir mükafat vardır. Dolayısıyla bundan ötürü kardeşlerime zarureten böyle hatırlatmayı uygun görmüş olduğum nasihatlerden, hatırlatmalardan bir tanesidir bu. Kardeşlerimin buna ihtimam göstermelerini, bunu noktada bir çaba, bir gayret göstermelerini ayrıca kardeşlerime ben nasihat ederim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şevval ayının faziletine, Şevval ayının önemine binaen şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Aleyhisselatü vesselam İmam Müslim'in ve başkalarının rivayet etmiş olduğu bir hadiste Men sâme Ramazâne thumme etba'ahu sitten min Şevval kâne lehu kâne lehu kesiyâmid dehr. Kim Ramazan'da Ramazan orucunu tutarsa ve Ramazan'dan sonra altı günde Şevval'den tutarsa, Ramazan'ı takip edecek bir şekilde altı günde Şevval'den tutarsa sanki yılın hepsini oruçlu geçirmiş gibi olur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, bu büyük bir hayır, büyük bir fazilettir. Sanki senenin hepsini oruçlu geçirmiş gibi bir ecir alabiliriz. Allah azze ve celle bizleri muvaffak kılsın. Eğer Ramazan ayındaki oruçları tutmuşsak, bununla beraber Ramazan'dan sonra da altı günde Şevval'den tutarsak, İnşallah ümit ediyoruz ki senenin hepsini oruçlu geçirmiş gibi ecir alırız. Rabbim bizleri ve sizleri buna muvaffak kılsın. Bununla beraber şu noktaya temas etmek isterim, dikkat çekmek isterim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu onun için sanki bir sene oruçlu geçirmiş gibi ecir olur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Normalde düşünülecek olursa Allah azze ve celle En'am suresinde şöyle bir şey söyledi. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilikle gelirse o Allah katında on misliyle yazılır dedi Allah azze ve celle. O on misliyle yazılır. Ve men ca'e bis seyyiati fela yucza illa mislaha. Veya kim bir kötülükle gelirse o onun için tam bir kötülük yazılır. Yani on kötülük yazılmaz, iki kötülük yazılmaz, sadece bir kötülük yazılır dedi Allah azze ve celle.
وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ Ve onlar da bundan sonra zulme uğratılmazlar dedi Rabbimiz. Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste dedi ki وَالْحَسَنَةُ بِعَشْرِ اَمْثَالِهَا İyilikler on misliyle yazılır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi düşünün, Ramazan ayında otuz gün oruç tutuyoruz veya yirmi dokuz gün. Bununla beraber Şevval'den de altı gün tuttuğumuzda takriben bu otuz altı gün yapıyor. İyilikler de on misliyle yazıldığında, on misliyle bunu çarptığımızda takriben üç yüz altmış gün yapıyor. üç yüz altmış günü, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemiş olduğu gibi altı günde Şevval'den oruç tutarsak üç yüz altmış gün, üç yüz altmış beş gün oruçluymuş gibi inşallah ümit ediyoruz ki bizim için ecir yazılır. Bununla beraber şu noktaya da dikkatli bir şekilde temas etmek gerektiğini düşünüyorum. Normalde bizler ibadetler yapıyoruz. Bizler farz olan orucu tutuyoruz. Bizler farz olan namazı kılıyoruz. Hangimiz diyebiliriz ki benim yapmış olduğum bu farz ibadetim Allah Azze ve Celle katında tam bir ibadet olur? Hangimiz bunu söyleyebiliriz ki? Kılmış olduğumuz farz namazlarımız Allah Azze ve Celle katında tam bir farz namaz olarak ecri kamil bir şekilde yazıldı mı acaba? Veya tutmuş olduğumuz Ramazan oruçlarımız acaba Allah Azze ve Celle bunu bizden tam bir Ramazan orucu olarak kabul etti mi? Bunu tam olarak hiçbirimiz söyleyemeyiz. Niye söyleyemeyiz? Şundan dolayı, çünkü namazlarımızda nakıslık var, oruçlarımızda nakıslık var. Tam manasıyla bizler bu farz olan ibadetleri gereği gibi eda edemiyoruz. Bunun için de bizlerin nafile ibadetlere daha fazla sarılması gerekir. Farz ibadetlerimizin Allah Azze ve Celle katında tam bir ibadet yazılabilmesi için, tam manasıyla kabul edilebilmesi için nafile ibadetlere bizim daha fazla yönelmemiz gerekir. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste dedi ki: اَوَّلُ مَا يُحَاسَبُ بِهِ الْعَبْدُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ الصَّلَاةِ. Kulun kıyamet gününde hesabını ilk vereceği amel namazdır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisin sonunda şöyle bir şey söyledi ilerleyen bölümlerinde. Eğer kul farz olan ibadeti tam böyle kemaliyle yapma, yapmamışsa Allah Azze ve Celle meleklere diyecek ki o kulumun nafile ibadetlerine bakın. Eğer o kulun nafile ibadetleri varsa Allah Azze ve Celle bununla o farz olan amellerin ecrini tam kılacak. Bu nafile olan ibadetlerle Allah Azze ve Celle o farz olan, farz olarak yapmış olduğumuz, eda etmiş olduğumuz namazlarımızın, oruçlarımızın ecrini bu nafilelerle, nafilelerle tamamlayacaktır. Bunun için bizler Ramazan'da oruçlarımızdan gafl- gafletteydik veya bizler kılmış olduğumuz namazlar konusunda bizler gafletteyiz. Bunun için bu farz olan ibadetlerimizin tam manasıyla Allah Azze ve Celle kadar kabul edilebilmesi için bu nafile ibadetlere dikkat etmemiz gerekir. Ramazan'da da yapmış olduğumuz, tutmuş olduğumuz oruçları tam manasıyla tutmadığımızdan dolayı Ramazan'dan sonra Ee, bu Şevval'de tutulması gereken altı günü veya daha sonra nafilelerimizi artırarak inşallah Allah Azze ve Celle katından nafilelerimizle beraber farz olan ibadetlerimizin ecirleri tam manasıyla yazılmış olur biiznillah. Peki Şevval orucunu nasıl tutacağız? Bununla alakalı bir iki şey söyleyeyim inşallah kardeşlerime. Şevval orucunu Ramazan'dan sonra peş peşe altı günde tutabiliriz İnşallah. Hiç araya bir başka bir gün koymadan, oruçsuz bir gün koymadan altı gün arka arkaya tutabiliriz. Veya Şevval ayı içerisinde bir aya yayılacak şekilde dağıtılabiliriz bu günleri. Önemli olan Şevval ayının içerisinde olmasıdır. Herhangi bir günde istemiş olduğumuz, dilediğimiz günlerde tutabiliriz bu altı günü karışık bir şekilde. Veya şöyle de yapabiliriz. Pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe şeklinde de tutabiliriz. İnşallah bir ayın içerisinde sadece pazartesi ve perşembelerle de bir ayın içerisinde altı gün tutmuş oluruz. İnşallah Rabbim bizleri bu hayırlara muvaffak kılsın. Bu şekilde bu oruçlarımızı eda etmiş oluruz. Allah Azze ve Celle bu ayda da tutacağımız oruçları bizden ve sizden kabul etsin. Rabbim bizleri ve sizleri hayırlara, hayırlı amellerin ecirlerine muvaffak kılsın. Kardeşlerime özellikle bunu nasihat ediyorum. Allah için bunu gözden geçirirseniz, bu noktada hassas olursanız, hassasiyet gösterirseniz inşallah Rabbimiz bizleri hep beraber daha büyük hayırlara muvaffak kılar. Amin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.